Kardeşlerim selamünaleyküm. Bugün sizlere son zamanlarda kardeşlerimizin, gönül dostlarımızın, takipçilerimizin çok merak ettiği bir konuyu işleyeceğim inşallah. Deccal, Yecüc, Mecüc, Mehdi falan bunlar tabi kıyamet alametleriyle de alakalı olarak işte kıyamet alametleri tamamlandı mı? Kıyamet ne zaman? Deccal çıktı mı? Deccal ne zaman gelecek? Deccal nedir? Deccal kimdir? Yani işte falanca deccalmiş öyle diyorlar falan diyorlar. Bu şekilde birçok soru var ortalıkta. Bunlara biraz cevap olsun, sizi de rahatlatsın. Bu konuyla alakalı da efendim bilginiz olsun diye çok uzatmadan böyle konuyu en sade ve en öz bir şekilde size anlatmaya çalışacağım. Buraya kadar arkadaşlar, bugüne kadar Deccal'le alakalı bildiklerinizi bir kenara koyun ve lütfen bana kulak verin. Bak bugün Deccal'i öğreneceğiz. Deccal nedir? Özellikle son zamanlarda çok sık gündeme geliyor. İslami programlar Deccal'le ilgili çok tartışmalar yaşanıyor. Peki nedir Deccal? Kökeni arkadaşlar, Deccal dediğimizde yalan söyleyen, insanları saptıran, insanları şaşırtan gibi kelime manalarını ifade eden bir sözcük Deccal. Eski İslam kaynaklarında da Deccal kelimesi vardır. Özellikle bizim inancımızda hacılar ahir zamanda ortaya çıkan ve insanları doğruluktan saptıran, insanların imanına zarar veren, anladın mı? İnsanları kötülüğe sürükleyen, insanları sapkınlığa iten kişi anlamında Deccal kelimesi kullanılır. Ayrıca Deccal'le alakalı mesela şöyle bir bilgi de var kardeşler. Ha, bu arada videomuzu beğenelim, kanalımıza abone olalım. Ben bir yandan anlatmaya devam edeyim inşallah. Deccal olağanüstü güçlere sahip olan bir kişi gibi bir anlamı da var. Peki Deccal arkadaşlar kime Deccal denir? Deccal kıyamet gününe yakın bir zamanda zuhur edecek, insanları doğrudan saptıracak, onları kötülüğe iletecek, kötülüğe itecek kişi manasında. Ahir zamanda çıkacak Deccal pek çok kişiyi de peşinden sürükleyecek. Peşinden sürüklediği kişileri efendim kötülüğe itecek. Şimdi diyorlar ki hocam Deccal neye benziyor? İşte kamburmuş, işte kısa boyluymuş, gözünün biri yokmuş gibi böyle değişik değişik bir sürü yorumlar var. Bir sürü fikirler var. Yani en basitinden <clears throat> söyleyeyim. Google'da yazdığın zaman bir sürü arkadaşlar şey çıkıyor bundan. Bilgi çıkıyor bununla alakalı ama bilgi kirliliği de var tabii. Şimdi kaynaklarda şeklinin de neye benzediğiyle alakalı bilgiler var tabii. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de geçmese de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin birçok hadisi şerifinde Deccal kelimesine, bu kavrama yer veriliyor.
Mevla-i Teala Deccal ile kullarını arkadaşlar imtihan edecek. Deccal'in varlığının ya da gönderilişinin gayesi de nedir? Allah-u Teala'nın biz kullarını bir yerde imtihan etmesidir. Anladın mı? Yani Deccal o imtihana aracılık yapacak kişi. İşte tek gözü olmayan, tek kaşı olmayan bir silüette ortaya çıkacağı ifade ediliyor. Ayrıca Deccal karşısındaki insanı böyle aldatmak için mutlaka onlara böyle çok güzel sözler söyleyen bir kişi olarak da ortaya çıkacağı ifade ediliyor. Bu Deccal'i isimlendirmek için Mesih'ud Deccal falan derler mesela. Hadis-i şeriflerde belirtildiği üzere Deccal ortaya çıkmadan kıyamet kopmayacak buyruluyor. Deccal ortaya çıkmadan kıyamet kopmayacak diye arkadaşlar ifade ediliyor. Yani kıyametten önce mutlak surette Deccal zuhur edecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle dedi. Kıyametler diyor ancak şu alametler gerçekleştiğinde kıyamet olacak. Bu alametler ortaya çıkınca kıyamet olacak, kopacak kıyamet. 1. Deccal ortaya çıkacak. 2. Yecüc Mecüc gözükecek. Bu Yecüc Mecüc'ü de ayrıca bir derste inşallah işleyelim, tamam mı? 3. Arap Yarımadası'nda bir yer batacak. 4. Güneş batıdan doğacak. 5. Dabbetül arz. Biliyorsun Dabbetül arz gözükecek. Şimdi bu şeyler falan var tabii, korku filmleri, dabbeler bilmem neler falan. Siccinler, miccinler öyle. Bu değil arkadaşlar. Bu kelime sadece insanları korkutmak. Korku filminin amacı zaten korkutmak sizi. Ama oradan maksat biraz aksiyon. Anladın mı? Yeryüzünün birçok yerinden dumanlar yükselecek diyor hadisi şerifte. Deccal ortaya çıkınca insanlara böyle <clears throat> iyilikten, güzellikten filan bahsedecek. Onları o güzel kelimeleriyle, güzel konuşmalarıyla aldatacak. Ve imanı zayıf olan insanlar da ne olacak biliyor musun? Deccal'in bu süslü kelimelerine arkadaşlar aldanacak, kanacak ve kötülüğe sürüklenecek. Ha, peki Deccal'in kandıramayacağı insan olmayacak mı? Elbette ki olacak. İmanı kuvvetli olanlar, Allah-u Teala'nın yolunda sabiti kadem olanlar, sağlam ayakla Allah yolunda basanlar, onlar Deccal'e kanmayacak zaten. Anladın mı? Deccal bir insan silüetinde ortaya çıkacak.
Ve ne kadar gücünün, kudretinin çok olduğundan filan böyle bahsedecek ama kendi gözünü bile iyileştiremeyecek kadar da aciz olacak. Anladın mı? Mesela deniliyor ki Deccal'in sağ gözü kör olacak. Ondan sonra Deccal Medine'ye giriş yapamayacak. Deccal ortaya çıktığında Medine'ye yapılacak olan 7 burç, 7 kapı, 7 kale bulunacak diyor. Bu 7 kapıya 2 melek bekçilik yapacak ve bu Deccal'i Medine'ye sokmayacak. Anladın mı? Ve şey deniliyor. Deccal hani kıyamete yakın zuhur edecek dedik ya. Diyelim zuhur etti. Ne kadar sürecek o Deccal'in kalması? O da yine kaynaklar bize bu konuyla alakalı diyorlar ki arkadaşlar. Bak şuradan söyleyeyim size. Deccal diyor zuhur ettikten sonra yeryüzünde 40 gün kalacak. Deccal yeryüzüne indikten sonra orada 40 gün kalacak. Ve insanların ona inanması için bazı böyle harikulade diye tabir edilen bir takım haller gösterecek kardeşler. Rüzgar estirmek, yağmur yağdırmak gibi böyle insanların kanması için milletin böyle aa, o mucize yaptı falan diyeceği şeyler ortaya çıkacak. Mesela bunu yalancı peygamberlerde de istidraç derler buna. Buna benzer şeyler olmuş tarihte. Deccal böyle sürekli ağlayan, sürekli inleyen, kederli bir görünümde olacak ve bir Hristiyan manastırında karargah olarak kalacak. Deccal'in kaldığı karargah bir adada bulunacak ve güneşin batımı o tarafta yer alacak. Ve sürekli her şeyden şikayet edecek. Hiçbir şeyden memnun kalmayacak. Ayaklarının ikisi böyle ayrık olarak yürüyecek. Deccal sürekli herkese iftira atacak ve gerçekleri daima çarptıracak. O Deccal'e uyan ve onun askeri olan pek çok kişi ortaya çıkacak. Deccal'in askerleri Deccal'e sürekli böyle casusluk yapacak ve fitne fesat çıkaracak. Ve Deccal'e inananlar salih amel işlese bile işledikleri sevap sayılmayacak. Onların sevap hanelerine böyle artı artı diye sevap point, <laughs> sevap puanı olarak, sevap artısı olarak yazılmayacak, kabul edilmeyecek. Hadis-i şeriflerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "E'udhu bike min fitnetil mesihid deccal" der. Deccal'in fitnesinden de ya Rabbi sana sığınırım diye Peygamberimiz dua etmiş. Biz de bu duayla inşallah sohbetimizi noktalayalım. Ya Rabbi Görünür görünmez kazalardan, belalardan, şeytanlardan, şeytanlaşmış insanlardan ve Deccal'in fitnesinden, ahir zamanın fitnesinden sana sığınırız ya Rabbi. Sen bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Amin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Değerli kardeşlerim, sohbetimizi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.